Gelmiş kırk hala oturuyor mu?
Ee, kırkı geçtik daha. Röportaj kırklar kaldı. on beş sene önceydi onlar.
Olmaz değil mi?
Ben şuraya bırakayım çayımı. Al, şeyinizi alırım buradan. Oraya bırak alırım ben. Hı? Gökçemak köyünün meşhur <laughs> bakkalı Yılmaz.
Babadan bakalım.
Şunu var. Buradan pazar yeri çıkarım şöyle böyle değil mi?
Ne oldu, eve geçtin mi?
Yok ya, sattılar beni elektrikçiler.
Elektriğe geldiler ya geçen gün.
Ya da tam bitiremediler. Bugün gelecekler, gelmediler.
Ha, orası iyi değil mi?
Hmm.
İyi iyi. Elektrikçiler iyidir ha.
İyiler ya.
Bunlar iyidir.
Çalışmak güzel ya. Şey değil.
Elektrikçiler iyi. Bu civarın elektriğini hep onlar yapar. Oranın sahibi.